Merhaba arkadaşlar, ben Atakan. Bugün sizinle birlikte Stardew Valley oynuyoruz. Yeni serimize başlıyoruz. Evet, ipucu geliştirirsi biz yeni oynuyoruz olsun. İlk olarak çiftlik türünü ve görünüşünü seçelim. Tasarlamayı bitirdin ama ne geçti be. <laughs> Şimdi biz ne alalım? Tamam olsun, standart çiftlik. Adımız Atakan. Dur, yapamadım. Yapalım. Tamam de. Çiftlik adı. Dur bunu Krallar Çiftliği. Hediye. Favori nesne. Ne olsun favori nesnemiz arkadaşlar? Ben çok balta kullanıyorum. Balta. Balta yazalım. Buradaki köpek. Köpek yapalım. Şöyle iyi bir bakalım. <laughs> Hmm. Tamam. Olsun tamam. Erkek kız var da biz erkeğiz. Hmm, ten. Bu saç dursun. Giysi dursun. Bu iki sakal olmasın. Pantolon yok. Ya böyle de durur kişiler arkadaşlar ya. Girişi geç geçek geçek ya girişi. Merak edenler oluyorsa dur, dursun bence arkadaşlar. Girelim. Oo, başladık. Büyük babamız galiba bu. Biricik torunuma. Hmm. Bu bu mühürlü zarfı almanı istiyorum. Verdi. Yok yok, henüz açma, sabırlı ol. Hmm, açma. Şimdi dikkatlice dinle. Modern hayatın yükleri tarafından ezildiğini hissedeceğin günler gelecek. Gelecek kesin de. Nasıl gelecek ben? Düşeceğin boşluk ince ruhunu tüketecek.
Ee, işte o gün geldiğinde hediyemi al, o, almaya hazır olacaksın. Galiba modern hayattan sıkıldım açacağız onu diyor. Büyük baban artık dinlenecek. yirmi yıl sonra. Joja işinde çalışıyormuşuz. Galiba. Herkes çalışıyor. Biz hangisiyiz? Biz daha gelmeden geldi. Bıkmışız. <laughs> Size uykumuz var. Arkadaşlar şu kıza bak. Bilgisayar açık. Bizim hiç biz sıkıldık artık hayattan galiba. Yorulduk. Artık bu zarfı açma zamanı geldi arkadaşlar. Açalım. Sevgiyle Atakan. Eğer bunu okuyorsan aşırı şekilde değişikliğe ihtiyacın var demektir. Uzun zaman önce aynısı bana da olmuştu. Hayattaki en önemli şeyi insanlar ve doğayla kurulması gereken bağlantıyı görme yetimi kaybetmiştim. Her şeyi geride bırakıp ait olduğum yere yerleştim. Her şeyimi oraya gurur, gururuma ve sevincime Krallar Çiftliği'ne adadım. Çiftlik bu güney kıyısındaki Yıldız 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 Çiği Vadisi'nde bulunuyor. Yeni hayatına başlamak için daha iyi bir yer bul- bulamazsın. Bu, bu benim en değerli hediyemdi. Artık senin soyadımızı şereflendireceğini biliyorum evladım. Şansın bol olsun. Sevgilerle büyük baban. Not. Lewis hayattaysa o, o, o ihtiyara selamımı söyle, tamam mı? Tamam. Tamam büyük baba. Bekleyin arkadaşlar. Şöyle koyayım da. Hmm. Burası dağlar, ağaçlar, orman gibi bir yer. Çit var. Arkadaşlar ben bu yeri neydi bilmeyenler görsün diye yaptım. Zaten parçaları gelecek bunu. Bu oyun bitiyor mu bilmiyorum da sıra sıra bölümler gelecek. Arkadaşlar ikinci videomuz özel iyi bir zaman. Merhaba, sen Atakan olmuşsun, evet. Ben ben Robin, bölgenin marangozuyum. Başkan Lewis seni buraya getirmem ve yeni evini göstermem için beni gönderdi. O da çiftlikte gelişin, gelişin için hazırlık yapıyor. Çiftlik hemen şurada, beni izle.
<clears throat> İzleyelim. Oo, bu ne lan? Ev, evi anladım, birazcık taş ve çimen var. Burası Krallar Çiftliği. Aynen görüyorum. Ne biçim bir yer lan bura diyor. Galiba seveceğiz. Sorun ne? Biraz büyümüş ama bu çerçöpün altına verimli topraklar yatıyor. İnşallah inşallah. Bir, biraz, biraz özveriyle hemencecik toplarsın. Kolaysa toplasa kardeşim ya. Marangozsan git topla hadi. Burası da yeni evim. O ne dayı ya. Ah yeni çiftliğimiz gelmiş. Ha bu Lewis. Bu ne ki? Başka ne galiba? Hoş geldin. Ben Lewis. Pelikan kasabasının başkanı. Evet doğru bildim çünkü bizim evimizin içine giren tek adam başkan olabilir. Biliyor musun? Herkes seni sorup duruyordu. Sonuçta buraya her gün biri taşınmıyor. Bu, bu bizim için oldukça büyük bir olay. Yani ben olmasam hiçbir şey olmazdı. <laughs> Gibi. De, demek, de, demek büyük babanın eski barakasına taşınıyorsun. Gü- güzel bir ev, fazlasıyla hoyrat. Hoyrat mı? Hoyrat mı yani? Haşin demek daha uygun olabilir doğrusu. Kalkan. O, onu dinleme Atakan. Sana ev geliştirmelerinden satmak istediği için moralini bozmaya çalışıyor. Hmm. Her neyse, uzun yolculuğun ardından yorulmuş olmalısın. Biraz dinlenmelisin. Yar- yarın kasabaya inip kendini tanıtırsın. Kasaba halkı bunu takdir edecektir inşallah. Şuna bak, evimize girip çıkana bak. Döndü. Aa, az kalsın unutuyordum. Satılacak bir şeyin olursa bu kutuya koyman yeterli. Geceleri almaya gelirim. İyi şanslar. Şu kutu var ya arkadaşlar. Size göstereyim, hikaye bitsin. Ben gir. Kaydediliyor. Bir kaydedilir. Arkadaşlar şimdi video zaten buradaydı. yirmi dakikalık falan aldım. Günaydın, uy- uyumak ve oyununu kurtarmak için çiftliğe geri dönmeyi unutsun. Bir hediye aldın. Açmak için paketin üstüne dokun. Gider misiniz kardeşim? Bırak şurada dokunacağım mı? Dokunmadılar. Kayda.
Arkadaşlar bekleyin. Yenmeye çalışacağız. İlk defa oynadığımız için yapamadık. Arkadaşlar. Ne diyor arkadaşlar? Hı? Hı? on beş yaban havucu tohumu alındı. İçine başlaman için ufak bir hediye yolladım. Başkan Lewis. E, dayıyı sevdim. Bu ne? Yeni görevler bültende gösterilir. Bültende gösterilir. Daha yakından bakmak için bir göreve dokun. Orada kullanışlı bilgiler mevcut. Ne diyor? yirmi sekiz mi? Oo. Bülten işi bittiğince kapat tuşunu dokun. Oha. Bu Pelikan kasabında yirmi sekiz kişi varmış. Bayağı berbat halde görünür. Hadi şu mekanı temizleyelim. Lanet olsun. Bekle. Dur dur. Şu an ayarlayayım da. Hı. Şöyle hemen bir ayarlıyoruz. Arkadaşlar şu videoya sizden güzel bir beş like, beş on like bekliyoruz yani. Fazla bir şey de istemedi, istemiyoruz. Yeter ki beş on like falan bak. Şöyle. Daha, daha. Bir arkadaşlar benden istediğiniz videoları söyleyin. Onlar, onları çekeceğim. Söylemeyi unutmayın. Şu andaki temizleyelim mi şuraları? Şuraya arkadaşlar. Ee, çapa. Çapa. Tamam. Şimdi arkadaşlar biz nereye yapalım? Buraya yapalım. Yanlışlıkla yaptım ya. Hı. Şöyle bir on ikilik bir alan açtık. Bunu sula diyor. Sularız kardeşim.
Bunu sulayalım. Arkadaşlar. Hop. Hop. Güzel arkadaşlar, suladık. Güzel. Şimdi gidelim de şu pelikan kasabasına bir. Birileriyle tanışmayı deneyelim. Parmağına doğru sürgün için dokuna basın. Şu buralar, biz buralardan geldik. Şu otobüse geri gidebiliyoruz mu? Şurada mı ayarlıyoruz? Bu ne? Peşi şu otobüse koyulmuş. Ben direkt gidemiyorum burada. Ne oldu? Otobüs mü bozuldu? Gidelim. Bakalım nasıl yer. Oo, haydi diğer oyun fonksiyonlarına bir göz bir göz atalım. Envanter sahip olduğun eşyaları koy diye. Tamam, anladık buraları. Dükkanlardan dükkan sahibinin kendi kaydı olur mahallede satabiliriz. Şimdi biz yaban havucu mu alalım? Hocam ben karnabahar alacağım ya. Altı tane karnabahar mı alayım? Al gitsin, bütün parayı karnabahara verdik. Arkadaşlar bir de ben şunu öğrendim. Ne zaman olur şimdi? Burada neydi bak, evlenebiliyormuşuz. Bazı karakterler kalbimiz max olursa. Yorumlara yazın. Sence neydi? De, e, oyunda evlenelim mi evlenmeyelim mi söyleyin. Yorumlara yazın. Ona göre yapalım. Tanışalım bir herkesle bir. Evet. Şununla da tanışalım. Pierre'ymiş. Abigail'de. Hmm, dükkan sahibi falan filan. Dur bir herkese tanıştırmam lazım. Var ya. İlk gün. Şu andaki herkese tanışmaya çalışıyorum sen. Şöyle. Aa, karıştırabiliyoruz. Neyse bir tanışalım hemen. Alex, sonra bu kim? Pam, o ne lan? Cadıya benziyor. Arkadaşlar Brawl Stars'taki Pam'i hatırlayanlar. <laughs> Brawl Stars'taki Pam'e benzettim ben. Siz kime benzettiniz?
Bakalım. Burası neresi? Demir, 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 demir. Bas, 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 bas. Bu ne bir şey diyor. Bakır. Oo! Kömüre bak. Altın. Çok pahalı, ben gideyim. Dur, bu dükkana tanışabileceğim birileri var mı acaba? Ya bu onun yatak odasıymış. Tek yaşıyor adam. Burası kütüphane galiba. Merhaba yıldızı. Bu müzeymiş burası. Değerli eşyalar buraya koyabiliriz. Bu tanışamadım. Dur şunları da <laughs> karıştıralım arkadaşlar. Şey oluyor. Gidelim. Gezelim bir, bir iki kişiyle tanışalım, sonra videoyu bitirelim. Ya ilk videomuz fazla bir şey olmayacak. Şöyle iki kişiyle tabii evlenin çift olmuş yani. Ha, ilk video biraz kişiler tanışalım bir. Bu ne kim sen? Bunu görmedik. Bu kimmiş? Şöyle. Bu ne? Karnına. Buralara gidelim bakalım. Bu videoda herkesi tanımaya çalışacağım arkadaşlar. Deneyeceğim. yirmi üç dakika, iki dakika daha böyle gezineyim. Ben şöyle şurada burada olur. Demetrius. Ne? Şuralarda bir gezelim. İlk günümüzü geçirelim de ondan sonra video bitsin. Bugün fazla bir şey yapamadık. Gezdik. Hikaye modunu çoğunlukla yaptık bir. Hadi bu ne? Mağara. Demetrius. <laughs> Neyse arkadaşlar. İlk videomuz, eve gidelim, uyuyalım. <clears throat> Sonra videonun kapanışını yaparız. İnanın bugün fazla bir şey yapamadık. Ama diğer günler yaparız. Abo geç. Geç buraları temizlememiz lazım arkadaşlar ya. Sonra eve gittik. Uyuyalım arkadaşlar. Neyse arkadaşlar. Videomuz bu kadar olsun. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Görüşürüz. Bay bay.